Afganistan veya siyasi literatürdeki resmi adıyla Afganistan İslam Cumhuriyeti 19 Ağustos 1919 tarihinde bağımsızlığını ilan etmiştir. Ülke bağımsızlığını kazanmadan önce uzun yıllar boyunca İngiltere ile savaşlar yaşamış ve birçok kez sıkıntıyla karşı karşıya kalmıştır. Ancak 3. Afgan-İngiliz Savaşı sonucunda başarı elde edemeyen İngilizler 1919 yılında Afganistan'ın bağımsızlığını tanımak zorunda kalmıştır. Bu tarihten itibaren sayısız iç karışıklık ve dış müdahaleyle karşı karşıya kalan Afganistan devleti, yönetim şekli değişiklikleri veya rejim değişiklikleri dolayısıyla resmi olarak birçok kez isim değişikliği yaşamıştır. Günümüzde Afganistan bir İslam Cumhuriyetidir. Yönetim şekli başkanlık tipi hükümet sistemidir. Ayrıca yasama, yürütme ve yargı organlarının başı Cumhurbaşkanıdır. Devlet başkanı 5 yıllık süreyle doğrudan halk tarafından yapılan genel seçimle belirlenmekte ve başkan en fazla 2 dönem seçilebilmektedir. Afganistan İslam Cumhuriyeti'nin yasama organına Ulusal Konsey denmektedir. Afganistan Ulusal Konseyi, Temsilciler Meclisi ve Senato olarak ikiye ayrılır. Afganistan'ın Ulusal Konseyi ülke çapındaki en yetkili yasama organıdır ve Afganistan halkının iradesini temsil etmektedir. Bu konseyin üyeleri Afganistan halkının çıkarlarını göz önünde bulundurarak anayasa çerçevesi dahilinde oy kullanmaktadır. Ve ayrıca yasal koruma yani dokunulmazlık hakkına sahiptirler. Yasa çıkarma, onaylama veya reddetme gibi yetkilerin yanı sıra devletin siyasi, ekonomik, sosyal veya kültürel kanunlarını onaylama ve reddetme yetkisi de bulunmaktadır. Ayrıca yıllık devlet bütçesini, devletin borç verme veya almasını, idari birimlerin oluşturulmasını, uluslararası anlaşmaların onayı veya reddini de kendi bünyesinde barındırmaktadır. Ulusal Konsey'in görev süresi 5 yıldır ve her yıl içerisinde parlamentonun 9 ay çalışması zorunludur. Afganistan'da bakanlar devlet başkanı tarafından parlamento dışından atanır. Ulusal Konsey'in Temsilciler Meclisi kanadı 249 koltuktan oluşmaktadır. Temsilciler Meclisi'nin üyeleri serbest seçimle halk tarafından 5 yıllığına seçilirler. Devletin yıllık bütçesi hariç tüm yasalar, anlaşmalar ve devletin planı onay için önce Temsilciler Meclisi'ne gönderilir. Temsilciler Meclisi'nin özel olarak kabine üyelerine, Yüksek Mahkeme üyelerine, Anayasa Mahkemesi üyelerine, Başsavcıya ve Milli İstihbarat Başkanı'na güven oyu verme, reddetme veya haklarında gensoru verme yetkileri de vardır. Senato Meclisi.
Senato Meclisi 102 üyeden oluşmaktadır. Bunların üçte biri il genel meclislerinden 4 sene için seçilmektedir. Üçte biri ise ilçe genel meclislerinden 3 senelik bir dönem için seçilir. Öte yandan kalan üçte biri ise doğrudan Cumhurbaşkanı tarafından 5 sene için görevlendirilir. Her vilayetin il genel meclislerindeki üyeleri kendi aralarından bir kişi ve her ilçenin ilçe genel meclislerindeki üyelerinden kendi aralarında bir kişi seçerler. Kalan üçte biri ise aydın, tecrübeli insanlardan, buna ek olarak 2 kişi engellilerden, 2 kişi de göçebelerden Cumhurbaşkanı tarafından seçilir. Öbür yandan anayasaya göre Cumhurbaşkanı tarafından seçilecek üyelerin yarısı kadın olmak zorundadır. Loya Jirga, Büyük Şura. Loya Jirga, Afganistan halkının iradesinin yansıtıldığı en yüksek mertebeli toplantıdır. Loya Jirga'ya parlamentonun iki kanadı, il genel meclisleri başkanları ve ilçe genel meclisleri başkanları katılır. Bakanlar, başsavcı, yüksek mahkeme başkanı ve üyeleri oy hakkı olmadan Loya Jirga toplantılarına katılabilirler. Loya Jirga, anayasanın gerektirdiği çok hassas zamanlarda bağımsızlık açısından karar alma vakti, ulusal egemenlik, toprak bütünlüğü, ulusal çıkarlar, anayasa maddesinde değişiklik ve Cumhurbaşkanını yargılama konularında gerçekleşir. Afganistan Yürütme Organı, Hükümet. Afganistan hükümeti 25 bakanlık, Başsavcılık, Merkez Bankası, Milli İstihbarat Başkanlığı ve diğer bazı başkanlıklar ve kamu alanlarından oluşur. Hükümetin başında ise Cumhurbaşkanı bulunur. Bakanlar, Başsavcı, Merkez Bankası Başkanı, Milli İstihbarat Başkanı ve Anayasa Mahkemesi üyeleri Cumhurbaşkanı tarafından güven oyu için meclise sunulan ve güven oyuyla göreve başlayan kişilerdir. Bakanlar ve bağımsız kurum bakanlarının görev açısından doğruca Cumhurbaşkanı ve meclis üyelerinde sorumlulukları vardır. Afganistan İslam Cumhuriyeti Anayasası'na göre hükümetin asıl görevi Anayasa Kanunu ve diğer yasalara milli hakimiyeti, bağımsızlığı, toprak bütünlüğünü, uluslararası alanda Afganistan halkının şerefini ve menfaatlerini, vatandaşların ana haklarını, toplum düzenini ve güvenliğini korumak, ülkenin ekonomik ve mali işlerini düzenlemek, kamu malını koruma altına almak, siyasi, ekonomik, toplumsal ve kültürel anlamda ülkenin kalkınmasını sağlamaktır. Farklı sektörlerde hükümetin planı merkezdeki bakanlıklar, başkanlıklar ve diğer bağımsız ofisler gibi kurumlarca düzenlenir ve yıllık bütçeye göre ulusal meclis tarafından gözden geçirilerek tekrardan hükümet kurumları tarafından uygulanmaya konulur. Vali Cumhurbaşkanı'nın vekili sıfatıyla tüm vilayetlerdeki yönetim kurumlarının başıdır ve yıllık planların uygulanışını kontrol etmektedir.
Ayrıca vali tüm işlerden Cumhurbaşkanının karşısında sorumludur. İlçelerde ise kaymakam tüm idari işleri kontrol eder ve sorumluluk açısından valiye cevap verir. Vilayetlerde İl Genel Meclisi ve ilçelerde İlçe Genel Meclisi hükümet planlarının uygulanışı ve tüm idari kurumlarda danışman sıfatıyla görev yapar. Afganistan Anayasası'na göre il merkezlerinde büyük belediye başkanları ve kent konsey üyeleri halkın gizli oyu seçimleri ile seçilirler. Ve şehir çapında belediyeler, kamu düzenleyen ve halka açık belediye hizmetini sunan bir kurumdur. Afganistan Yargı Organı. Yargı organı Afganistan İslam Cumhuriyeti Devleti'nin 3 bağımsız kurumundan birisidir. Yargı organı merkezde Yargıtay, Temyiz Mahkemesi ve vilayetlerde, ilçelerdeki diğer küçük mahkemelerden oluşur. Yargıtay en yüksek yargı konumuyla Afganistan İslam Cumhuriyeti Yargı Organı'nın başıdır. Yargıtay'ın 9 üyesi Cumhurbaşkanı tarafından parlamentoya sunulur ve parlamentonun güven oyuyla göreve başlarlar. Yargıtay'ın 9 üyesinin 3'ü 4 senelik, diğer 3'ü 7 senelik ve kalan 3'ü de 10 sene olmak üzere Cumhurbaşkanı tarafından meclise sunulur ve parlamentonun güven oyuyla birlikte görevlerine başlarlar. Cumhurbaşkanı Yargıtay üyelerinden birini bu organın başkanı olarak seçer.